DEVA Partisi olarak Mehmet Gürel'i destekleyecek misiniz yoksa kendi adayınızla mı çıkacaksınız?
Şimdi bildiğiniz gibi biz bağımsız siyasi bir partiyiz. Bizim yani birileri bizi desteklesin veya biz birilerini destekleyeceğiz. Şu anda öyle bir düşüncemiz yok bizim. Kendi amblemimizle, kendi adaylarımızla Türkiye'de olduğu gibi Yalova'da da seçime girmeyi düşünüyoruz. Tabii siyasette ne olur, ne biter onu biz bilemeyiz. Ama şu andaki süreçte güçlü adaylarımız var. Kendimizi güçlü hissediyoruz. İnşallah almış olduğumuz olumlu, vatandaşlığımızdan almış olduğumuz olumlu tepkiler var. Çünkü vatandaşımız da artık bir çare arıyor. Vatandaş sığınacak bir liman arıyor. Mevcut siyasi partilerin vatandaşımıza verebileceği hiçbir şey kalmamıştır. Vatandaşımız da bunun bilincindedir. Tabi vatandaşa rağmen de illa birinin peşinden gitmek bizim için uygun bir durum değildir şu anki konjekte. Ama tabii siyasette siyaset kazan kazan mesleğidir. Biz de o şekilde önümüzdeki sürece bakacağız. Daha 2 ay kadar bir seçimlerimize bir süreç var. Ne olur, ne biter, Yalova'nın menfaatine, milletimizin menfaatine ne yapabiliriz onun düşüncesindeyiz. Biz şimdi siyasi parti olarak kuruluş amacımız zaten farklı bir siyasi partiyiz. Kuruluş amacımız farklıdır. Biz milletimize hizmet için yola çıktık. Milletimizin sıkıntılarını, sorunlarını biz çok iyi biliyoruz. Biz sokaktan geldik. Adaylarımız hep sokakta, esnaf, halkımızın derdini, halkımızın sıkıntılarını bilen insanlardır. Onun için biz çözüm odaklı yola çıktık. Halkımızın sorunlarını bildiğimiz için halkımızın sorunlarını çözmek için biz yola çıktık. Yoksa A partisi B partisi ile birlik olsak da ne olur, olmasak ne olur? Bu partilerimiz bugüne kadar bu vatandaşımıza ne vermişler? Vatandaşımızın hangi sıkıntılarını, hangi sorunlarını çözmüşler? İşte Yalova'mız, Marmara'nın incisi, güzel bir şehrimiz. Biz bu memlekette çocuklarımıza ne bıraktık? Hangi parti ne eser bıraktı? Yarın çocuklarımızın övüneceği ve kendilerinin övünecekleri ne eserleri vardır? Biz bunları düşünerekten içimiz, yüreğimiz yanıyor Yalova'mız için. Biz bu şehre sevdalıyız. Bu şehrin sevdalısıyız. Çünkü bizim çocuklarımız bu şehirde büyüyecekler. Bizim çocuklarımız başka gidecek bizim yerimiz yok. Bizim yerimiz, yurdumuz Yalova'dır. Sığınacak başka limanımız yok. Biz öyle bir şeyler yapmalıyız ki geleceğimize, çocuklarımıza, hatta torunlarımıza çok güzel eserler bırakmalıyız. Neyimiz eksik? Her şeyimiz var. Ama gel gelelim milletimiz yokluğa, sefalete, yoksulluğa alıştırılmış durumda.
İtilmiş durumda. Bakın görüyoruz etrafta. Birileri şatafat içinde yaşarken diğer tarafta bakıyoruz çocuğunu okula gönderemeyen, çocuğuna beslenme koyamayan anneleri görüyoruz. Pazar yerlerini geziyoruz, dolaşıyoruz, halkımızla iç içeyiz. Pazarda bir kilo meyve sebze alamayan vatandaşımız var. Bizi görünce boynumuza sarılıp ağlayan vatandaşımız var. Umudumuz sizdedir diyen vatandaşlarımız var. Biz bunların umutlarına tercüman olmak için yola çıktık. Yoksa bizim farklı bir beklentimiz yok. Bizim farklı bir düşüncemiz yok. Tek amacımız insanımıza nasıl hizmet edebiliriz? Çünkü biz yaratanı severiz, yaratılanı severiz yaratandan ötürü. Biz insanımızın sevdalısıyız. Rabbim nasip ederse, müyesser ederse ve Yalova halkı bize bu görevi tevdi ederse inşallah adaylarımızla birlikte onların hislerine biz tercüman olacağız. Eğitimde, sağlıkta, ulaşımda, sosyal hayatta, her konuda yanlarında olacağız. Halkımız bizden hizmet beklemesin. Biz hizmeti halkımızın ayağına götüreceğiz. Halkın ne istediğini biz bileceğiz. Halkımız belediyenin kapısına gelip önünü ilikleyip saatlerce orada beklemeyecek, beklemek zorunda kalmayacak. Biz gece gündüz belediyemizin kapısı zaten açık olacak halkımıza. Biz vatandaşımızın ayağına gideceğiz. Gece gündüz kırsal demeyeceğiz, merkez demeyeceğiz. Halkımızla kucaklaşacağız. Çünkü biz bu milleti seviyoruz. Biz bu milletin sevdalısıyız. Biz bayrağımızın sevdalısıyız. Biz vatanımızın sevdalısıyız. Biz ezanımızın sevdalısıyız. Onun için bizim içimiz yanıyor. Biz dertliyiz. Milletimizin dertleriyle dertleneceğiz biz.
Başkanım, herhangi bir strateji çalışmanız oldu mu? Muhalif partilerle bir konuşmaya girdiniz mi en azından?
Hayır, öyle bir düşüncemiz olmadı. Bizim genel merkezimiz, genel başkanımız, kendimiz, biz artık Türkiye'de tabanı olan bir siyasi parti olmaya başladık. Halkın umudu olan bir siyasi parti olmaya başladık. Tabii geçmişte bir takım ittifaklar içinde oluşumlar oldu ama bu partimize yarardan çok zarar getirdi. Biz bunun bilincindeyiz. Onun için şu anda böyle bir ittifaklara sıcak bakmıyoruz. Ama dedim ya, siyasette neyin ne olacağı belli olmaz. Halkımızın faydasına, milletimizin yararına ne olursa biz orada olacağız.
Peki biz siyasetçi olarak, bir il başkanı olarak şu an Yalova'daki mevcut durumu nasıl değerlendirirdiniz? Hani mesela konuşulanlara göre, yapılan sorgulara göre bugün CHP veya AK Parti'nin şansı daha çokmuş. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Evet. Şimdi şudur, <clears throat> basınımız, medyamız tekelleşmiş durumda. Yani halkımızı yönlendirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Çünkü menfaat ve çıkar çeteleri ortada dolaşıyor. Halkın özü bu sözleri söylemiyor. Milletimiz iki kutuplu bir siyasete mahkum edilmiş durumda. Oysa ki milletimiz buna mecbur değil, mahkum da değil. Halka rağmen, halkın iradesine rağmen kalkıp öbür siyasi partileri yok saymak büyük bir saygısızlıktır bende.
Niye? Neden diyeceksiniz? Biz halkımız için varız. Yani halk kimi isterse, kimi tercih ederse onun yanında olacağız biz. Halkın tercihine, halkın iradesine saygı göstermek lazım. Yani o parti bu parti ne demek? Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde iki tane mi siyasi parti var? Evet, güç kuvvet ellerinde, para ellerinde, istediklerini yapabiliyorlar. İstedikleri yerlere pankartlarını asabiliyorlar. İstedikleri gibi medyayı yönlendirebiliyorlar. Kendi lehlerine her türlü işleri çeviriyorlar. Bizim evet maddi yönden belki gücümüz, kuvvetimiz yok ama bizim de Allah'ımız var. Bizim de yüreğimiz var. Bizim azmimiz var, bizim inancımız var. Biz bu işte yola çıktık.
Başkanım, biraz önce altını çizdiniz ki milleti kutuplaştırıyorlar, iki partiye mahkum ediyorlar. Sizce bu mahkumiyet AK Parti'nin mi işine yarıyor yoksa CHP'nin mi?
Yani tabii bu yerine ve zamanına göre değişiyor. Yani partiler birbirlerini gözü kolluyorlar. Yani kimin nerede ne bir açığını bulsam da bunun üzerinde yürüsem, her iki parti de bu şekilde bir hareket etme sürecindeler. Tabii yani bu her parti kendi menfaatine ne geliyorsa onu yapıyor. Yani bizim dedim başta da dediğim gibi benim siyasetim kimseyi ötekileştirmeyecek. Kimseyi itibarsızlaştırmayacağız. Kimsenin hatasını yüzüne vurmayacağız. Kimsenin hatasının üzerinde siyaset yapmayacağız biz. O parti bunu yapmış, bu parti bunu yapmış. Bunu en iyi gören milletimizdir. Bakın emeklilerimiz ağlıyor, memurlarımız ağlıyor, işçilerimiz ağlıyor, annelerimiz ağlıyor. Ya eğer sosyal medyada göründüğü gibi ortalık böyle çok güzel ise bu insanlar niye feryat figat ediyor?
Başkanım, doğru söylüyorsunuz da ama Sayın Babacan iktidarda çalıştığı zaman da aynı durumdaydık. O zaman neden bu konular dile getirilmiyordu?
Evet, teşekkür ederim. Güzel bir soru. Sayın Babacan'ın ekonomiden sorumlu Devlet Bakanlığı yaptığı bir dönemlere bakın. Milli gelirimiz nerelerden nerelere gelmiştir? Enflasyon yüzde kaçlardan nasıl tek haneli rakamlara düşmüştür? Avrupa Birliği düzeyinde Avrupa Birliği ile Türkiye'deki ilişkiler ne kadar yakınlaşmıştır? Dışişlerinde, Dışişleri Bakanlığı yaptığı dönemde Türkiye'nin itibarı ne kadar artmıştır? Etrafımızda düşman kalmamıştır. Bütün ülkelerle dost olmuşuzdur. Ali Babacan gerçekten siyasetin yani iyi bir ekonomisttir. Ekonomiden anlayan bir insandır. Onun ekonomi dönemini hepimiz yaşadık. Kimse döviz büfelerini bilmiyordu. Kimse artık altını, diğer şeyleri bilmiyordu. Millet nedir? Türk parası değerliydi. Enflasyon yoktu. Kimse stokçuluğa girmiyordu. Yarın bu eşyanın fiyatı bu olacak, makarnanın fiyatı bu olacak düşüncesi yoktu. Halkımız pazarında, manavında, gezmesinde, tatilinde çok çok rahattı. Memurlar ev alabiliyordu.
İnsanlar araç alabiliyordu. Bugün bakın, Ali Babacan'ın olmadığı bir hükümete bakın. Kim ev alabiliyor? Kim araç alabiliyor? Bir memurun bir araç alabilmesi için yani hiçbir şey yemeden, içmeden en az 30 sene, 40 sene çalışması lazım ki bir ev veya bir araç alsın. Ama o dönemi bir hatırlayın. Ali Babacan'ın ekonomiden sorumlu devlet bakanlığı olduğu dönemi bir hatırlayın. Türkiye'miz altın çağını yaşadı. Bugün AK Parti'ye olan teveccüh de zaten o günden kalma ekonomi rahatlıktan kaynaklanan bir iştir. Yoksa o gün Ali Babacan olmamış olsaydı bugün AK Parti'de belki eser kalmayacaktı. İşte Ali Babacan ve ekibi bizler bu iş için yola çıktık. Diyorum ya, içimiz yanıyor. Biz milletin sevdalısıyız. Enflasyon niye tek haneli rakamlara düşmesin? Türkiye'nin geliri mi yok? O günkü Türkiye ile bugünkü Türkiye arasında ne fark var? Aynı Türkiye. Bakın tarıma bakın, hayvancılığa bakın ya. Konya Ovası'na bir bakın. Harran Ovası'na bir bakın ya. 2 tane, 3 tane ülkeyi besleyecek ovalarımız var. Ama biz ne yapıyoruz? Samanı dışarıdan alıyoruz. Rusya ile Ukrayna savaşta biz Ukrayna'dan tahıl alıyoruz. Ya bu bizim ayıbımızdır. Bu ülkeye yapılabilecek en büyük ayıptır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarım ve hayvancılıkta kendine yeten ülkelerin başında gelen bir ülkeydi. Bugün düştüğümüz konuma bakın. Onun için biz yola çıktık. İnşallah değerli Genel Başkanımız Ali Babacan'ın bilgisi, birikimi, tecrübeleri bu konuda vardır. Allah'ın izniyle Türkiye yine eski günlerine dönecektir. Ama milletimiz bize güvensin. Milletimiz bizi teveccüh etsin. Biz bu teveccühlerine layık olmaya çalışacağız. Bakın Genel Başkanımız gece gündüz yollarda il il, ilçe ilçe, belde belde geziyor. Milletimize doğruları anlatmaya çalışıyor. Ama basınımız nerede? Veriyor mu? Vermiyor. Çünkü nedir? Basın tekelleşmiş, yani birilerinin emrinin altında. Yerel gazeteleri okuyoruz bakın. Yani iktidar ve iktidar belediye başkanının boy boy resimleri 4-5 sayfada, ya bir tane de şurada Yalova halkında bir insana söz hakkı tanıyın veya bize gelin bizimle bir gün bir röportaj yapın. Milletin derdi nedir, sıkıntıları nedir, sorunları nedir? Bir de bizden bunları dinleyin. Ama açıyorsun. Niye? Çünkü güç onda, para onda, devlet onların tekelinde.
Başkanım, bugün karşı tarafı da bir değerlendirmenizi isteyeceğim sizden.
Evet.
Bu yakında Cumhurbaşkanı Yalova'ya geldi ve Yalova'da ilçe belediye başkan adaylarını tanıttı.
Evet.
Ama bunu AK Parti adayları değil de Cumhur İttifakı adayları olarak tanıttı. Ama ardından bir gün sonra MHP hemen ve orada altını çizerek Cumhurbaşkanı şöyle söyledi. Bu Cumhur İttifakı'nın Adayları.
Evet.
Yalova'da MHP ve AK Parti üstünlüklü diye söylese de üstünden bir gün sonra MHP hemen ilçelerden, hangi ilçelerden ki AK Parti aday çıkarmıştı, hemen ilçelerden adaylarını gösterdi.
Evet, evet.
Üstünden Desteci'nin partisi, Büyük Birlik Partisi adaylarını tanıtmaya hazırlanıyor.
Evet.
Ve Yeniden Refah Partisi de kendi adaylarını çıkarmış hemen ilçelerde. Bu ne demek? Bu ittifaktan biz ne anlayabiliriz?
Şimdi tabii ki diğer siyasi partilerin işlerine karışmak bizim için doğru bir mesele değildir. Bizim önceliğimiz kendi adaylarımız, kendimiz, kendi partimiz, biz nasıl başarılı olabiliriz? Onlar tabii o süreçte ne düşünüyorlar? Yani bu bana kalırsa şahsi fikrim olarak demek ki birbirlerine çok güvenleri kalmadı. Anketler de bunu gösteriyor ki bunlar herkes kendi başının çaresine bakmaya başladı. Bakın en basitinde şöyle bir söyleyeyim. Çiftlikköy ilçemiz var. Yani vatandaş işte ben bu partiden aday olmak için müracaat ediyorum. Ama hepsini bir kenara koyup işte ya benim dediğim olacak diyerekten bir farklı aday getirebiliyorlar. Yani milletin iradesine, milletin tercihine farklı bir şeyi bırakmıyorlar. Hani benim bunlara çok girmem doğru bir şey de değildir diyorum ya. Yani artık milletin iradesine saygı göstermek lazım.
Bir siyasetçi olarak sadece ittifakla gireceğiz seçime deyip de sonradan böyle ayrı ayrılıkta aday çıkarmalarını sadece tahlil etmenizi istedim sizden.
Vallahi diyorum ya, bizim partimizin ilkelerinde bir başka partiyi eleştirmek, onların adına konuşmak gibi bir şey kendimde bulmuyorum tabii. Biz yanlış gördüğümüz şeyleri değerlendiririz. Ekonomide, insan haklarında, şehrimizin gelişmesinde gördüğümüz eksikleri dile getiririz. Yoksa bu onların kendi tercihleridir. Nasıl biliyorsalar öyle yapsınlar ama milletimiz her şeyi çok net ve güzel görüyor. Milletimizin tabii zihninden bir şey kaçmıyor. Eski Türkiye yok, halkımız bilinçlidir, halkımız bunları görüyor. Bakın biz bir aday çıkardık. Tertemiz bayan bir aday arkadaşımız, bir anne, bir hanımefendi, bir esnaf, halkın içinde büyümüş, Yalovalı, Yalova'nın sorunlarını iyi bilen bir insan. Yani halkımızın da bunu görmesi lazım. Ki görüyordur da, Allah razı olsun inşallah. Biz kendi adaylarımızla iş başına geldiğimiz zaman biz kendi yolumuza bakacağız. Yoksa o parti bunu yapmış, bu parti bunu yapmış. O bizi çok ilgilendirmez. Geçmişte de çok siyasi partiler vardı. Gümbür gümbür geldik işte gel bitmez, etmez, yaparız, ederiz. Bugün sadece bak tabela partisi oldular. Önemli olan milletin kalbinde yer etmektir. Milletin gönlünde yer etmektir. Millet için bir şeyler yapmaktır. Yoksa millete rağmen bir şeyler yapmaya kalktığın zaman öyle veya böyle millet sandıkta onların da cevabını verir.